Hepinize merhaba. Bugün size IKEA köftelerden yapacağım. IKEA'da köfte yemişsinizdir diye düşünüyorum. Yemeyenler için de e, evde nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Valla lezzetli bir atıştırmalık oluyor aslında. E, IKEA'da yediğimiz zaman özel sosuyla birlikte. Sınırsız içecek bardağı alıyoruz bir de. Sınırsız artık çatlayana <laughs> kadar içecek içiyoruz. Şimdi malzemelerimi tanıtayım size. Yarım kilo kıyma aldım. Yarım kilo biz iki kişi yiyeceğiz bunu. Ama tıka basa böyle çatlayana kadar IKEA köftelerin, küçük köftelerden, tostik kö- köftelerden yiyeceğiz. Şimdi yarım kilo kıymamız, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, tuzumuz, bu da bir tatlı kaşığı, iki tane yumurta. Bir yumurta olabilir ama ben birazcık daha proteinini arttırayım diye iki yumurta yaptım. Galeta unu olmazsa olmazlarımızdan çünkü e, yumuşak ve pişmiş hale getiriyoruz bunu. Çok lezzetli oluyor. Bir su bardağına yakın sütümüz, zeytinyağı yarım su bardağı, bir tane şu boyda işte yarım kiloya olacak şekilde bir de sarımsağımız. Bunları rendeleyip koyacağım. Hepsini birlikte bir yoğuracağım. Daha sonra top top haline getireceğim. Ondan sonra fırınımıza vereceğiz. Çok pratik, çok kısa. Hatta şu anda kameradaki <laughs> arkadaşımız geçen yemişti. İnanılmaz hoşuna gitmişti. Kendisi çok fazla böyle hani tıka basa yiyen bir insan değil ama bitirdikten sonra tekrar mutfağa baktım. Gözler <laughs> kayboluyor. Mutfağa doğru yanaşıyordu. Öyle değil mi Ertan? <laughs>
Aynen öyleydi.
Evet, şimdi bunu ben rendeleyerek başlayayım. Şöyle. Şimdi en önemli kısmı burada süt ve galeta. Kulak memesi kıvamında yapmaya çalışacağım bunu. Birazcık yumuşak olacak. Ee, ama kendime göre ayarlayacağım. O yumuşaklığı yakalayamazsam, yani çok yumuşak olursa galeta unu atacağım. Ee, şuradaki damlayı, <laughs> damlayı çek dostum. <laughs> Neler çekiyoruz gördün mü? <laughs> Ee, süt, süt az gelirse, galeta unu fazla gelirse birazcık daha süt koyacağım. Zeytinyağı da önemli. Şöyle sütümüzü atalım. Galeta unumuz. Bunlar göz kararıydı. Bu belli de bu da herhalde bir su bardağı olabilir. Bunu bir güzel karıştıracağım şimdi. Yoğuracağım. Süt fazla geldi. O zaman biraz hemen galeta unu koyacağım. Kıvam şu şekilde oldu. Birazcık daha karıştırayım. Sonra hemen tepsiye dizeceğim. Çok bereketli bir köfte oluyor ya. Hem kısa sürede oluyor.
Çok da lezzetli oluyor. Yanına patates kızartacağız. Onu gene yani kızartmayı gene fırında yapacağım. Az yağla. Buna Ikea'da bir de aslında Ikea sosu da önemli ama sos yapmayacağım. Biz mayonez ketçapla yemeği seviyoruz. yüz yetmiş dereceyi falan getirmiştim. yüz yetmiş yüz seksende kendimizi ayarlayacağız. Şimdi topları nasıl hale getirelim? Şöyle çok büyük değil, çok küçük de olmayacak. Şöyle. Zaten biraz kıyma olduğundan dolayı çekecek. Bu ya da birazcık daha küçüğü olabilir bunun. Çok az bir şey daha alayım bakayım ben. Şimdi bu gene keyfinize göre değişebilir. Bunun büyüklüğü arzunuza göre değişiyor. Ama zaten pişerken böyle yağı gidecek. Kıymanın kendi yağı da azalacak. Kendini birazcık daha sıkılaştıracak, küçülecekler. Hep birlikte buna şahit olacağız. Şöyle. Mesela. İki kişi için bence gayet iyi değil mi dostum? Yaklaşsana mesela.
Aynen. İki kişi için yani çatlayana kadar yiyebileceğimiz bir şekilde hazırlanabilir. Daha önce altı yüz ya da yedi yüz gramla üç kişi e, rahatlıkla doymuştuk yani.
Evet, gene tıka basa yemiştik değil mi?
Daha yanına patatesler de girecek.
Yani böyle güzel bir film gecesi yapılabilir.
Yani aynen. Ben çok beğenmiştim.
Yemek yemeci.
Arkadaş ısrarımla bir daha yaptı.
yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı. elliye yakın olsa ki birazcık küçülterek ayarlıyorum. Demek ki kişi başı yirmi beş köfte. Tam çatlamalık.
Aynen.
Şimdi hemen patatese geçiyorum. Patatesi ayarladıktan sonra hepsini birlikte fırına vereceğim. Kaç tane yapayım dostum? üç tane mi?
Olur.
Tabii Ikea köfte diyorlar ama İsveç köfte diyorlar Ikea'da.
Yani yurt dışında bayağı tercih ediliyormuş. Yani öyle geçiyordu.
Tam bununla alakalı anı, anımızı hatırlıyor musun?
Yok ya. Aynen.
<laughs>
Hani fazla yemek yapmaya alışkın olmadığım için bütün kullandığım eşyaları çöpe atıyorum.
Evet, bir gün ne yapıyorduk o zaman? Salata yapıyorduk galiba.
Aynen.
Salata yapacaktık. Ertan da ben yardım edeyim dedi. Tamam dedim. Ertan işte şeydi, havuç, havucu, havucu soydu. Ondan sonra salatamızı falan hallettik. Ertesi, ertesi gün ben de işte rendeye gene arıyorum, soyacağı arıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Sonra birden böyle bir kafamda <laughs> baloncuklar oluşmaya başladı. Acaba dedim Ertan bunları rendeledikten sonra oraya koyup tekrar poşeti alıp çöpe mi attı diye düşünmeye başladım.
Ki aynen öyle oldu.
Olur. <laughs> Olur olmaz olmaz çünkü evde bulamıyorum. Daha sonra <laughs> gece gece gittim, şöyle çöpü karıştırdım. <laughs> Tabii bizim poşet orada duruyordu. Aldım ama başında beklemedim. Aldım, şöyle bir etrafa baktım ya kimse yok. Geldim bahçeye girdim. Tamam, <laughs> poşeti buldum. E, tam içindeydi. Dedim Ertan. <laughs> Şu karışım fena değil bence. Köftemizin son hali bu. Fırına girmeden önceki son hali. Şimdi hemen yüz yetmiş derece, yüz seksene birazcık daha arttırıyorum. Başlasın bakalım. Tahminimce şöyle yirmi dakikada falan olacak. Bu kaç dakika sürdü? on beş dakika.
Aynen. Yaklaşık o kadar sürdü.
yirmi dakika sürmüş olsa, yirmi dakikada olmuş olsa kırk dakika içerisinde yemeğiniz hazır. kırk beş elli dakika zamanımız geçti ve köftelerimiz oldu diye düşünüyoruz. Şimdi yaklaş dostum. Köftelerimiz tamam. Şimdi şöyle yumuşaklığını bir test edelim. Sadece şöyle bastığın anda gidiyor. Şöyle bir tanesine sadece şöyle ezeyim. Ezerken belki anlaşılabilir. Ne de olsa tadına bakamayacaksınız. <laughs> Evet. Gayet güzel, bir de tadına bakalım.
Aynen. Yumuşaklığı değişmemiş. Lezzeti değişmemiş. Kesinlikle tavsiye edilebilir. Evde yapabileceğiniz, bir saat içerisinde yapabileceğiniz pratik bir yemek. Bu mesela şu an biz iki kişi diye düşündük ama yani iki kişi düşündük derken iki kişilik de yaptık. Ama üç kişi yer değil mi bunu? Yer ve doyar.
Yani aşağı yukarı rahatlıkla doyarlar patatesle birlikte.
Patatesi biraz arttırabiliriz. Patatesi artabilir. Biz dediğim gibi bu Ikea'da normalde bu sosunu koyuyorlar. İşte et sosu yapıyorlar. Et aroması oluyor sonuçta ama biz bunu mayonez ketçapla tercih ediyoruz. Evet, denerseniz afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.